TÜRKMENCE eğitimini ele almak üzere TÜRKMENELİ Partisi Kadın Kolu Kerkük'te toplantı düzenledi. Çok sayıda öğretmen ve eğitim müfettişinin katıldığı toplantıda toplumda yaşanan sorunlar ve TÜRKMENCE eğitimi başta olmak üzere okullardaki sıkıntıları masaya yatırıldı.
TÜRKMENELİ Partisi Kadın Kolu Kerkük'te toplantı düzenledi. Toplantının gündeminde TÜRKMENCE eğitimi başta olmak üzere okullardaki sıkıntılar ve onlara çözüm yolu aradı. Toplantıya öğretmen ve eğitim müfettişleri katıldı. Okullardaki sıkıntılar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu.
Bugün TÜRKMENELİ Partisi Kadın Kolları özel bir toplantı yaparak Türkmen eğitiminin geniş bir şekilde bu konunu açtık. Bu hususta müfettiş ve öğretmenler görüşü alışverişinde bulunduk. Türkmen eğitimi yasal haklarımızın biridir. Ana dilimiz çok muazzam, çok güzel. Atalarımızdan bize kalan ve Yüce Allah'ın bize bir hediyesi. Onu muhafaza etmek hem dini hem milli görevimizdir. Bugün biz kadınlar bir araya geldik, müfettişler ve öğretmenler. Bizim Türkmen eğitimin problemlerini ele aldık ve onlar için bir hal çözmeye çalıştık.